Biraz mağaza gezintisi yapalım isterseniz. Sizler için çok güzel sürprizler hazırladım. Birkaç gün içerisinde paylaşacağım. Bunun dışında yeni gelen bir ipimiz var arkadaşlar. Kartopu'nun yeni çıkarmış olduğu ister amigurumi ister motifli örgülerinizde kullanabileceğiniz Cotton Love ipimizin artık renkleri tamamlandı. Şu gördüğünüz iki sıra bunun renkleri sitemize de ekledik. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Çok güzel e, ve e, dönüşlerimiz de çok güzel oldu açıkçası. Çok beğendiniz bu ipi. Renk seçeneğimiz bol bol mevcut. Ve bir de ikinci olarak size şunu söylemek istiyorum. Nako pırlanta ipi satıyoruz biliyorsunuz. Fiyatımız şu an sekiz lira, birçok yere göre gayet uygun. Bunun çok güzel, daha önce hiç elimizde olmayan renkleri geldi arkadaşlar. Fıstık rengi, mint rengi, böyle yeni çıkan bir renk. Bunları da sitemize ekledik. Detaylı bir şekilde sitemizden inceleyebilirsiniz. Devam edelim iplerimizi incelemeye. Bu sıra arkadaşlar boydan boya olarak Catania ve aynı zamanda yan tarafta da altta renkler görünüyor. Bu renklerimizin hepsi Catania iplerimiz. Üst kısımdakiler Ören Bayan Madame Cotton ve baş tacımız Alize Cotton Gold. Yeni renklerimiz gelmişti biliyorsunuz. Onları da hep sitemize ekledik. Oradan yine detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde e, Cotton Gold'un Plus olanları da var. Daha kalın olanları. Bunları da daha kalın örgülerinizde tercih edebilirsiniz. Nako pırlantaları zaten saymıştık. Gelen renklere ben çok sevindim. Eminim siz de bayılacaksınız. Ve Nako spagettilerimiz var sekiz liraya.